Evet arkadaşlar, evimizin manzarası. Ne? 1, 2, 3 yaptım, yine bana döndü. Selam arkadaşlar. Bugün günlerden ne bilmiyorum. Pazartesiymiş. Bugün çalışmıyorum. Hilltown'a gideceğiz. Allah'ım çok yakışıklıyım. <laughs> Konsantre olamadım. <laughs> Şaka yapıyorum. Hilltown'a gideceğiz. Orada birkaç işimiz var. Oradan önce de bir eczaneye uğrayacağız. Bir şeyler alacağız oradan. Ağrı kesicileri falandır filandır, Inter Milan'dır. Öyle takılacağız, gezeceğiz, tozacağız. Dedi ki Müge hep ben açıyorum. Sen niye dahil olmuyorsun dedi. Ben de dedim ki bugün biraz da ben açayım. Şöyle yakışıklılığım ve manzara. Ne diyorsun? Hello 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 hello.
Hilltown'a geldik. Şimdi ne yapacağız?
Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Önce aynen Zara'ya gideceğiz.
Bana parfüm alacağız. Aynen.
Sonra bana bir kemer.
Evet.
Kemerim mahvoldu ama beni çekmeyeceksin.
Sonra da...
Gözükmeyeyim he.
Ay özür dilerim.
Hem boynum kırıldı. Sonra bir hanıma kahve ısmarlayacağım.
Oley.
Öyle bir küçük mini kahve turu yaparız.
Hadi gidelim. Nereye aşkım?
Zara'ya gitmiyoruz mu?
E niye içeri giriyorsun o zaman?
Ne bileyim oğlum, ben Zara nerede bilmiyorum.
Hayır bir de çekiştiriyorsun beni biliyormuş gibi.
Oraya doğru muydu? Altın var. Altın var.
O kadar uzunsun ki hem kendimi hem seni gösteremiyorum.
Boş ver, sadece beni göster.
İnanılmaz. Ah. <laughs> Parfümü Zara'dan alacağız. O yüzden <laughs> Zara'ya gidip bulacağız.
İnşallah Zara'yı bulursak.
Şurada işte.
Ne oluyor? Önümüze pike verdiler.
O neydi ya?
O neydi kız?
Geldik.
Eyvallah geldi.
Görüntü almak yasakmış.
İzlenmektedir.
Kapatıyorum. Parfüm seçerken açarım. Solar Mango. <gasps> Ay çok güzel.
Güzel.
Değil mi?
Olur. Golden Decade de güzel.
Mango kokuyor. Hangisi? Sıkıp denememiz lazım. Bu mango. Bu da Golden Decade.
Bu mango mu?
Golden Decade. Bu mango.
Mangoya bakayım. Mango daha hoş sanki. Bu da güzel kokuyor. Değişik güzel. Tam kadın kokuyor. Beğendin mi?
Beğendim.
Kadın kadın kokuyor.
<laughs> Kadın kadın koku.
Çok iyiymiş lan.
Fashionably London.
Allah Allah ya.
Güzel bence bunu. Bu şey araba kokuları vardı ya eskiden. Bu güzel.
Güzel değil mi?
Ama bu hangisi?
Bu da No 4.
Bu. Bak böyle. Ne diyor? Bergamot.
Rose and Musk. Çok güzel.
O muymuş? O muymuş?
Evet. Bunu alıyoruz.
Aldık.
Hadi.
Karım bana hediye aldı.
Canım. Evet.
Teşekkür ederim.
Bence çok güzel.
Çok güzel, çok kullan.
Şöyle.
Evet, çok güzel, bakalım.
Bir de şurada da bir gözü var.
Oo. Tam benlik.
Bayağı iyi bence.
Yaşlandım artık tabii. Yaş.
Tam erkek çantası.
Aynen.
Şimdi Kubilay'ın kemer işini hallettik. Kasada ödemeye gitti o. Ben de yavaş yavaş dışarı doğru yürüyorum. Sanırım şimdi bir kahve içmeye gideriz. Çok kahvem geldi.
İyi mi burası?
Şurada sandalyede minder var, onu al. Yani ısıtıcılara yakın yer burasıydı, o yüzden buraya oturdum.
Burası da serin. Arkadaşlar karımın gözlüğü çok güzel değil mi? Ben çok beğendim.
Sağ ol aşkım.
Çok beğendim karımın gözlükünü.
<laughs> Yaktım mı seni diyorum, kim yaktı mı beni diyorsun. Kim yakabilir?
Kalbimi yaktın aşkım, kalbimi yaktın. Aa, gözyaşım pıt. Kalbimi yaktın kadın.
Size kutu açılışını bu sefer Kubi yapsın.
<laughs>
Çok oturmayız zaten. Biraz içer kalkarız.
Evet evet.
Elimize alırız kahvemiz, bir şey olmaz.
Düşünsene bu havada motorun olduğunu.
İşte sana demek istediğim bu. Buz kesersin.
Oğlum o korumalı ama. Geçirmiyor ki.
Niye bu havada motorun olduğunu düşünsene o zaman diyorsun.
Yine de zor olur yani. O açıdan dedim.
Zor olur yani.
Zor olur ama motor. Harley Davidson böyle.
İnşallah duyuyordur seni.
Gır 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 vur vur gır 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 vur.
<laughs> Yine aynı muhabbet.
Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. <laughs>
Al kutunu.
Evet arkadaşlar, bugün Zara'dan
Bekle. Böyle yapılır mı kutu açılışı?
kendime hediye aldım.
Her yeri dağıttın.
Ay gidiyor. Gitme. Çöplerinizi yerlere atmayın arkadaşlar. Cezası var artık. Kendim oldu. Hanımıma hediye aldırttım.
<laughs> Alacaktım zaten.
Aldırttım değil, alacaktım. Bakalım içinden salatalık da çıkabilir.
<laughs>
Salatalık.
Bence çok güzel.
Bakın burada yereme. Ne oldu?
Bence çok <laughs> güzel. <laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Ne oldu?
Telefonumu koydum. Bir tane kabım var. Telefonumu oraya koydum. Bakın. Buyurun.
Nice.
Bakın burada yereme. Şey güzel yani ağzı açık değil, buranın da fermuarı var.
Evet.
Yani şu arkadaş açılsa bile mesela düşmez telefonumuz.
Problem değil.
Çok güzel o yüzden. Zara yapmış arkadaşlar.
Çok güzel bence.
Cüzdanımı koyayım dur.
Sevgilinize hediye alacaksanız ya da eşinize falan.
Cüzdanımı koyuyorum.
Sevgililer günü. Nice.
Cüzdanımı koydum.
Bayağı da geniş ya yani şey.
Geniş geniş güzel ya.
İçinde de bir göz var.
Arabamın anahtarını koyayım. Hanımımın arabası. <laughs> Hanımım. Garın da garın, garın da garın. Benim garım. Canım garım. Tamam bitti o. Bak şurada da bir yer daha var. Mesela buraya da şeyimi koyabilirim buraya.
İçinde de göz var. Hı hı.
Ne koyulabilir buraya? Bozuk para, anahtar yeri burası bence.
Tabakanı nereye koydun sen?
Koymadım kızım, masada gördün mü?
Tabakanı nereye koyacağım peki?
<laughs>
Koy oraya koy. Aç ağzını. Aç.
Çantama koyacağım. Nereye koyacağım?
Çantanın neresine koyacağım?
İki tane gözü var zaten. Bakacağım, bulacağım.
Ay nereye koyarsan koy. Öf. Darlandım.
Şuraya koyacağım işte ya. Anahtarları da buraya koydum. Güzel oldu. Çok güzel ya çanta falan hoşuma.
Bence de çok güzel.
<laughs> Başka şarkıyla geri döneceğim bir sonraki vlog. O zaman şey söyleyeceğim.
Yeni şarkı.
Kırmızı balık <laughs> golde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Senden albüm talep edenler var.
Oltacı Hasan geliyor.
Onu biraz uzat bence. Sanki bir tık kısaydı orada taktığında.
Nasıl yani?
Heh, yeter.
Yine aynı yere geldi.
Heh, şu an daha iyi değil mi?
30 yaş itemi arkadaş.
Bence çok güzel ya. Değil mi?
Evet çok güzel oldu. Teşekkür ederim karım.
Değil mi? Güle güle kullan.
Yayında ve yapımda emeği geçen karıma buradan teşekkürlerimi bir borç bilirim.
Yapımda. Ben kapatıyorum. Çok soğuk.
Hava çok soğuk.
<laughs> Soğukmuş. O yüzden kapatıyorum. Biz eve gidelim. Üşüteceğiz. Selamlar. Nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Bugün Perşembe oldu bile. Haftayı neredeyse bitirdik. Hava inanılmaz kötü İzmir'de. Bugün seanssız günü haftanın. O yüzden çalışmam gerekiyor. EMDR çalışıyorum biliyorsunuz ki. Eğitimim daha bitmedi. Birazdan eğitim başlayacak. Ben de çalışmaya başlayacağım. Ama ondan önce size bir selam vereyim istedim. Bir kamerayı açayım istedim. Günlerimiz çok hızlı geçiyor. Ama çok şükür her şey yolunda.
Umarım sizin için de her şey yolundadır, her şey güzeldir. Çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Ara ara yine görüşeceğiz zaten, biliyorsunuz. Şimdi ben dersime dönüyorum. Sizi de öpüyorum. Şimdi bir blog yazısı yazdım ve yükledim. Şu yazı. Siz bu videoyu izlediğinizde yazı yüklenmiş olacak ve mail bültenindeki kayıtlı kişilere bu yazının bildirimi gitmiş olacak. Eğer mail bültenine kayıt olmadıysanız bu tarz içeriklerin bildirimlerini mail olarak almak için web sitesine girip mail bültenine kayıt olabilirsiniz. Yazımız böyle uzunca oldu. Güzel de bir yazı oldu içime sindi. Okursanız ve beğenirseniz tabii ki çok sevinirim. Mail bültenine de nereden abone oluyorsunuz hemen göstereyim. Tarayıcınıza mügenazcandemir.com yazdığınızda burada hemen mail bültenine kayıt ol butonunu göreceksiniz. Buraya mail adresinizi girip kayıt ol demeniz yeterli benden mail bildirimleri almak için. Instagram'dakiler zaten bunu biliyor ama size de söyleyeyim. Çabuk şu görüntüye bakın. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu? Ben şimdi kahvemi içerken bu görüntüyü izleyeceğim. O yüzden size de izletmek istedim. Normalde o bulutları gördüğünüz yer deniz. <laughs> Ama şu an görünmüyor. Çok güzel görünüyor. Selam arkadaşlarım. Kubi'nin maçı var, onu izlemeye geldim. Size de göstereceğim. Oradan sonra da arkadaşlarımızla buluşmaya gideceğiz. Sizi de yanımda götüreceğim.
Yapma, acele etme. Topu al, bekle önünde. Tamam mı? Önünde koy. Savunmayı nerede yapacağız? Üçlünün üzerinde.
Kafanı kaldır, kafanı kaldır. Boş adamı gör.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Hadi hadi bakalım, dilek tut, dilek. Bravo.
Ya.
İyi ki doğmuşsun bebeğim. Teşekkür ederim. <laughs>
Yok yok. Evet arkadaşlar, bu geceyi burada sonlandırıyoruz. Arkadaşımızın doğum günü de bitti. Bu haftalık vlogumuzun da sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.